Önce küçükleri ayır anneciğim.
Şunlar neyin?
O arkası.
Ha.
Yapbozun arkası. Çevir bak. Küçükleri zaten ayır. O diğer alttaki resmin. Sonra da köşelerle başlayabilirsin. Köşeleri tamamlarsan işin daha kolay olur. Renklerine bakarak, tamam mı? Resme bakarak devam et.
Bak şu köşe.
Hı hı. Ama önce tamamla. Küçükleri ayır, poşete koy, tamam mı?
Bir dakika. Şu şuraya. Şu şurada. Bu, ha bu köşe bak.
Evet.
Köşe.
İşte resme bakacaksın. Evet, o alt köşe. Çünkü bak hem burası düz hem burası düz. Tamam mı aşkım? Hadi bakalım. Sana öğrettiğim gibi.
Şuraya şey gelecek herhalde.
Resme bak. O onun parçası değil bence. Ve altı düz değil. Altı düz olan bir parçayı bulman lazım. Altı düz ve beneklerin devam etti.
Yok.
Bak mesela
Bu değil.
ee, şu da bak şu yukarıdaki köşe.
Aa, belki şu olabilir mi?
Yukarı köşesi bak bu. Üst köşesi anneciğim. Hayır olmaz. Devamına bakar mısın? Bak bingo yazısı var.
Bingo.
İşte yazıyı bulma. Önce sen şu küçükleri ayırman lazım oğlum. Sonra ters olanları çevireceksin düzüne.
Bunların hepsi küçükler.
Tamam, küçüklerin hepsini bir poşete koy bakalım. Onlar alt resmin çünkü.
Ha, alt resmi.
Ah. Hı hı. O alt resimdekileri ayırırsan işin daha kolaylaşır.
Anladım.
Parçalar az olacak ya.
Hı.
Hadi devam et aşkım. Önce küçükleri ayır. Hepsini ayır.
Tamam.
Eksik çıkarsa onun içinden bakarız karışmışsa, tamam mı?
Yok karışmaz ya. Ha bak şu büyük.
O çizgili olan tarafları, o kırmızı çizgili çarpı olan tarafları arkaları.
Ha bak bu burası bu.
Tamam.
Tamam.
Ama önce köşeleri bul. İşin kolaylaşsın.
Dur bir dakika bak.
Aa bak öyle bulduğun parçaları yavaş yavaş kenara ayır. Tamam mı? Sonra birleştirirsin.
Böyle.
Aynen onu kenara koy. Bak orada da göz var. Onu da koy hemen. Gözü de birleştir. Evet onu demek ki orada bir tane daha göz olması lazım. Bak.
Aa acaba şu.
Aa, bu küçük parça şu şunun.
Ha. Ha ha.
Pardon. Bu değil.
İşte bir ayırsan anneciğim beni dinleyip.
Aa, bu bunun değilmiş. Bu küçük parçalarımmış.
İşte sana küçük parçaları ayır diyorum onun için anneciğim.
Ben de niye takamıyorum?
Takılmaz. Zorlama takılmayanı, tamam mı? Bak bu da büyük kö- bak üstteki köpeğin gözü. Sen önce küçükleri bir ayır anneciğim. Çok kolay bak ayırmak hemen. Çünkü çok belli. Bunlar bariz küçük bundan.
Hadi sen ben sen büyükleri topla ben.
Tamam hadi sana yardım edeyim biraz. Sen de küçükleri oraya koy.
Hmm, tamam.
Karışırsa eksik çıkarsa zaten belli olur. Pek büyük kalmadı bak burada. Şu var. Şu var.
Ha şu da var, şu da var.
Bak arkası zaten farklıymış anneciğim büyüklerin.
Hmm.
Tamam mı? Bu kırmızı olanların hepsi küçük. Alt resmi. Al koy bunların hepsini.
Aa, bu birleşik.
Olsun koy.
Bak.
Hadi zorlamadan, tamam mı? Yoksa yıpranır. Hadi bunları bir koy. Sonra ona başla aşkım.
Bunların hepsini buraya mı koyacağım?
Hı hı, evet oraya koyacaksın ki karışmasın. Sonra öbürüne başla, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Yapalım bu, bu burasını tamamladık.
Evet. Hayvanın bir kısmı kaldı. Ağız, bak dili olması lazım sana.
Şu belki olabilir.
Ee, heh, ipucu. Aa, olmaz.
Hmm.
Dilinin devamı var biraz ve yanağının yanı var.
Acaba şu
Gene o renklere bakman lazım. Şöyle aç biraz anneciğim, aç.
ha. Sadece şu renk var. Bu da olmuyor.
Diğer parçaların içine mi koydun acaba?
Acaba şu şuraya olabilir mi?
Onu bir dene oraya.
Hı.
Ha, olmaz oraya. O üstte bir yere geliyor. Köşe o. Anneciğim şuna bak, şuna bak. Hem sarı var, hem mavi var, hem de o renge yakın bir renk var. Oluyor mu? Ters çevireceksin. O öyle olmaz. Ters çevir.
Ha, tamam.
Aa, aa, olmaz.